Seni kaç kere söyledim sana sabah erken kalk dediğimde kalk diye. Geç kalacaksın okula. Hadi bakayım düzelt üstünü. Doğru sofrayı hadi. Buyur bey, sofra hazır. Buyur. Zeynep, kızım yesene. Şu kızım beni çatlatacak ya. Sakın şuna harçlık falan verme. Kantinden çikolata alacakmış.
Kızım, peynir ye, zeytin ye. Aklına bir şey girmez demedi mi sana hoca? Hadi bakalım azıcık azıcık al. Hadi göreyim. Hadi gel bakayım Zeynep.
Ama kantinden petito alacağım.
Ay başlarım senin petitona. Aa, saate bak, okula geç kalıyorsun. Öğretmeninden fırça yiyeceksin gene. Al şunu omzuna. Çantanı da al. Ödevlerini aldın mı?
Aldım anne.
Tamam hadi, hadi bakalım. Darlatma anneni.
Şunun içine ekmek arası peynir koydum, okulda yersin.
Tamam anne.
Hadi. Hadi yürü bakayım. Derslerini iyi dinle.
Ah, ya Rabbi şükür. Hanım, ben kahveye gidiyorum.
Buyur. Olur.
Öğle yemeğine güzel bir bulgur pilavı yap.
Olur bey.
Koyunlarla kuzuları ayır. Koyunları sağ, yemlerini ver. Biliyorsun bir tane koyun doğurdu doğuracak.
Hı hı.
Ona göz kulak ol.
Olur tabii. Buyur. Koyunları sağ, yemek yap, çamaşır yıka, bulaşık yıka, evi sil süpür. Şimdi bir de kaynana gelip gelin diye bağırır. Ne dolma silen varmış Ayşe. Hı.
Gelin.
Buyur ana.
Tembel karı. Yatay mısın hala? Uşak okula aç mı gidiyor? Az önce kapıdan çıkarken Ali Rıza'yı gördüm. Hep de zayıflamış. Bakmayısın sen benim oğlana. Koyunları yedirdin mi? Ana! Daha sofrayı kaldırmamış. Ne bakarsın ters ters? Benim kaynanam olsaydı gözlerini oyardı. Ben sabah ezanı kalkar, bütün evin milletini yedirir, içirir yollardı.
Tamam ana, şu sofrayı bir kaldırayım, yedireceğim koyunları.
Acele et. Dediydim bizim oğlana. Almayayım ha bu tembel karıyı ama. Dinlemedi. Ah, ah. Koyunları yedir.
Tamam ana, şimdi gideceğim.
Kuzuyu ayır, koyunu sağ, sütü dökme. Acele et.
Tamam anne, tamam, tamam.
Koyunu sağ.
Tamam ana, sağacağım şimdi, tamam.
Kuzusundan ayırdın mı onu?
Ayırdım, ayırdım.
Gelince onu da yedirmeden okula gönderme.
Dur.
Ali Rıza'nın da yemeğini pişir. Ben Pakizelerle kapıda biraz oturmaya gideyim.
Tamam ana.
Ay Allah! Yetişin dostlar! Gelin kafama süt kovasını boşalt.
Ya ana yok bir şeyin ana, kalk hadi kalk. Kalk.
Sakar gelin, beceriksiz gelin.
Tamam ana dur. Tamam.
Hem, hem beni düşürdü, hem sütü döktü, hem beni düşürdü.
Sabah oldu mu işe yollar, çocukların karnını, karnını doyurur, evi siler süpürür. Sizin koyunları kim bakıyor? Onlara ben bakıyorum. Ne yapsın gelinim yetiştiremiyor.
Yüz vermeyin kız şunlara. Hep sizden görüyorlar, sonra bizden de aynı şeyi yapmamızı istiyorlar.
Ya ya doğru söylüyor.
Ne oldu Hatice? Nefes nefes nefese kaldın. İt mi kovaladı peşinden? Hayırdır?
İt beni kovalamadı da ben iti kovaladım. Bizim sakar gelin.
Hayır. Ne oldu sen, senin geline? Ne oldu? Yine neler yaptı bu gelin?
Koyunlara bakamadı it. Ben de yardım edeyim dedim.
Ee? Gelin ne yaptı?
Şaşkın şaşkın bakay. Süt kovasını doldu, boşalt dedim, kafama boşalt.
Eyvah abo. Duydunuz mu hanımlar? Eyvah.
Ben önde, o önde, ben arkada kovaladım. Tavuk gibi kaçar. Yakalayamadım onu. Bir yakalasaydım onu nasıl vuracaktım o suratsızı.
Aysel yapmaz öyle bir şey Hatice.
Ben yalan mı konuşuyorum kız?
Kız Hatice yalan konuşmaz. Aysel'i de sevmem zaten. Kesin şimdi Ali Rıza da geliyor. Hepsini ona bir bir anlat Hatice.
Oğlum benim lafımdan çıkmaz.
O da bilsin.
O gelsin olanları ona bir bir anlatacağım. Aslan oğlum.
Ne oldu ana? Dur bakalım, niye? Sakin ol.
Delikanlı oğlum.
Ha.
Baba anan çok hasta.
Ne oldu?
Senin karı bugün ne yaptı biliyor?
Ne yaptı bakayım de bana bakayım, bildireyim aklını.
Süt kovasını kafama geçirdi.
Hey, ana.
Bu anan çok üzülüyor hasta.
Evet, ben seni tanımasam bilirdim yalan söylemeni.
Sen
Sen anlat bana bakayım nasıl oldu?
süt kovası doldu. Boşalttı da götür onu dedim. Geçirdi onu kafama.
Bak, ben şimdi eve gideyim, ona haddini bildireceğim.
Sen bilirsin oğlum.
Sen, dünya bir yana, sen bir yana ana.
Sen onu... Oh benim aslan yürekli oğlum. Sen bilirsin ona bile bir güzel iyi bir döv onu.
Sen ben güzel şimdi haddini bildireceğim.
O suratsıza haddini bildir ona.
Bildireceğim ana. Yemek daha hazır değil mi?
Hazırlıyorum bey.
Aysel.
Buyur bey.
De bana bakayım, anam bir şeyler dedi, doğru mu dedi?
Ne dedi?
Sen süt kovasını anamın kafasına geçirmişsin.
Ne? Ne yapmışım?
Süt kovasını anamın kafasına geçirmişsin.
Ay daha neler.
Kadınların yanında anlattı Aysel. Süt kovasını kafamdan aşağı boşalttı dedi. Ne diyeydin?
Şimdi kadınlar benim ananın başından aşağı süt kovasını geçirdiğimi mi düşünüyor?
Evet. Neyse, koy yemek de yiyelim.
Anana da, sana da.
Kafama geçireydin Aysel. Hani bunun yanında soğan yok mu?
Tövbe tövbe yarabbim bir de soğan. Ya herif, sen ananı bilmez misin? Aramızı bozmak için yapıyor. Sen niye onun lafına inanıp da bana kızarsın?
Aysel, ben biliyorum anamı. Ama ne yapalım? Yaşlı kadın, idare edeceksin. Zamanında o da öyle çekti kaynanasından.
E tamam da bey şimdi o çekti diye ben de çekmem mi lazım? Görmüyor musun ne kadar yoruluyorum?
Ben geldim.
Çocuklar, koyunlar.
Hoş geldin yavrum.
Yeter ya kaç senedir.
Gel Zeynep yiyelim. Nasıl geçti bugün okul kızım?
İyiydi baba.
Önce ellerini yıka kız.
Tamam anne.
Git doğru söylüyor annen, git yıka. Aysel böyle yap. Ben anneme de anlatacağım, sana da anlatacağım. Hadi bakalım. Hadi sofranın başında ağlanmaz. Hadi yiyin yemeğinizi.
Ağlama anne, ben sana yardım ederim. Ağlama anne, ben sana yardım ederim.
Sen üzülme Aysel. Ye yemeğini. Ağlama sofranın başında.
Yemeyeceğim. Size afiyet olsun.
Anne.
Heh, bende de iştah bırakmadınız. Ne oldu şimdi? Aç kaldık.
Hatice, ne yaptı senin oğlan? Gelini mi korkuttu?
Aslan yürekli oğlum anasının sözünden çıkmaz. O gerekeni yapmıştır.
Bana bak Hatice. Bir şey rengin soldu. Hasta mısın nesin?
Bilmiyorum belki sabah beri bu kolumdan aşağı bir kolum uyuşuyor.
Yoksa gelini döverken kendini mi sakatladın?
Ne yaptın oğlum?
Dur bakalım ana. Bir heyecanlanma. Sen dedin ki süt kovasını Aysel kafamdan aşağı döktü diye.
Ben ya, anan yalan mı konuşuyor? O suratsız mı doğru konuşuyor?
Şimdi ona sorarım, sana suç bulur. Sana sorarım, o ne suç bulursun? Hani üstünde başında süt yok?
Kız Hatice, oğlum doğru söylüyor.
Evet.
Üstünde baş, üstünde başında
Amanın o cadaloz karı benim oğlana büyü yaptı.
Üstünde hiç süt bir şey de yok bunun.
Polatlı'daki hocaya gidip bunun büyüsünü çözdürmem lazım. Yetişin ona.
Anacığım sakin ol, sakin ol. Bak böyle yapmakla çözüm olmuyor ana.
Eyvah eyvah. Böyle gelin düşman başına dağ gibi kadın gitti.
Hadi anam kalk anam kalk. Kalk anam kalk.
Eyvah eyvah.
Kalk hadi doktora gidelim hadi hadi.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kız Hatice bu hallere düşecek kadın mıydın sen?
Tamam al anam. Hadi anam. Sen de doğru ettin Aysel. Hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Kim
Kız Hatice geçmiş olsun.
Hoş geldiniz komşular.
Kız sen bu hallere düşecek kadın mıydın? Bu kadın seni öldürecek ya. Yazık sana ya.
Yok, Pakize öyle değil.
Ee nasılmış işin aslı peki?
Doktor dedi ki senin gelin senin gelin iyi bir gelin dedi. Sen kendi kendini üzmüşsün dedi.
Esnaftan mı diyorsun?
O ay parçası gibi bir kadın.
Oo. Vay vay.
Ben sade.
Ben kendi kendime hasta ettim Hatice.
Eyvahlar olsun kız, yanlış anladın kendini.
Benim, benim gelinim ay parçası gibi.
Kız Hatice, ben sana demedim mi senin gelin? Senin gelin çok iyi bir gelindir.
Öyle. Öyle.
Anam anam sen üzülme. Üzülme, ben sana kurban olurum anam.
Aa.
Oo, özür dilerim kuzum. Özür dilerim.
Tamam anam, üzülme.
Aa.
Kendi kendine. Aynen.